Ajanda bu bölümünde sizleri yepyeni bir diziyle tanıştırıyor. Gülçin Tüzel Dokur'un kaleme aldığı Güvercin Yayınevi etiketiyle çıkan Tombul Tosbağa'nın Maceraları artık sizlerle. 8 kitaptan oluşan serinin ilk iki kitabına sanal satış noktalarından erişebilirsiniz. Anaokulu, ilkokul 1 ve 2. sınıflar için oldukça eğlenceli, öğretici bir seri olan Tombul Tosbağa'nın Maceraları'nın hem Türkçe hem de İngilizce alternatifleri mevcut. Çift dil opsiyonuyla çocukların yabancı dil öğrenimine de katkı sağlayan Gülçin Tüzel Dokur, Tombul Tosbağa'nın maceralarında pek çok farklı noktaya temas ediyor. Cep telefonu, tablet ya da televizyon gibi aygıtların başında fazlaca zaman geçiren çocukların çok azının spor yaptığını gözlemleyen Dokur, onlara sporu sevdirmeyi amaçlamış. Böylelikle çağımızın önemli problemlerinden biri olan obeziteyi de irdeleyen serinin her kitabında yüzme, satranç, voleybol, basketbol, kayak, tenis, jimnastik ve paten sporları yer almakta. Tombul Tosbağa'nın iki tane de can dostu var. Paytak Badi ve Köpük. Gülçin Tüzel Dokur, birbirlerinden bir an olsun ayrılmayan bu dostlar üzerinden gerçek arkadaşlığın ve yardımseverliğin ne olduğunu anlatıyor. Ayrıca Tombul Tosbağa'nın sizlere bir hediyesi var. Bu eğlenceli, öğretici eser için sözlerini Berkan Karasu'nun yazdığı, Efe Kelleci tarafından seslendirilen şarkıyı sanal platformlarda dinleyebilirsiniz. Tombul Tosbağa'nın sporla zayıflama macerasına hep beraber şahit olmaya ne dersiniz?
Çok severler. Aslında sporu pek severim. Bol bol macera dostlar ile.